Merhaba sevgili dostlar. Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Avusturya'nın en yüksek araba yollarından biri olan iki bin metre yükseklikteki Zillertal bölgesinde yer alan muhteşem manzarasıyla ünlü Zillertal Höhenstraße'ndayız. Bugün sizleri buradan selamlıyoruz. Avusturya'nın ünlü Alpenstraße yani Alp yollarından biri olan bu yol tam kırk sekiz kilometre uzunluğundadır. O kadar güzel ki Alplerin eşsiz manzaralarıyla insanın içini huzurla dolduran doğanın kalbinde bir yolculuk yapıyoruz adeta. Arabanın tavanına monte ettiğim kamerayla bu büyüleyici manzaraları sizlere gösterirken sadece Avusturya ile sınırlı kalmayacağız. Zaman zaman İsviçre'nin tertemiz, düzenli sokaklarında da gezintilere çıkacağız ki iki ülkenin havasını tam yakından hissedebilelim. Bugünkü konumuzu ise İsviçre ve Avusturya videolarımızın altına yazılan sorulardan yola çıkaraktan hazırladık. Hangi ülke daha iyi? Avusturya mı, İsviçre mi? Özellikle her iki ülkeye göç etmeyi düşünenlerin merak ettiği bu soruya birlikte yanıt arayacağız. Bu videoda Avusturya ve İsviçre'yi doğasından ekonomisine, sosyal hayatından göçmenler için sunduğu imkanlara kadar birçok açıdan kıyaslayacağız. Videonun sonunda da kendi tercihim ve neden o ülkeyi seçtiğimi sizlerle paylaşacağım. Konumuza geçmeden önce Google Earth haritasından tam olarak neredeyiz bir bakalım. Bizler az önce bahsettiğim gibi Avusturya'nın batısında en yüksek araba yollarından biri olan iki bin metre yükseklikteki Zillertal bölgesindeki muhteşem manzarasıyla ünlü Zillertaler Höhenstraße'deyiz. Burası daracık araba yoluyla ünlü kırk sekiz kilometre uzunluğundaki Alp Dağı yollarından bir tanesi. Buradan Ziller Vadisi'nde bulunan köyleri, kasabaları ve çevreyi saran onlarca Alp Dağı'nı arabanızdan izleyebilirsiniz. Bu tarz manzaralı araba yolculuklarından keyif alanlar muhakkak bu yeri gezilecekler listesine kaydetsinler. Eminim bu muhteşem yol sizlerin de hoşuna gidecektir. Öncelikle iki ülkenin genel özelliklerine bakalım. Avusturya'nın nüfusu yaklaşık dokuz milyon civarındadır. Yüz ölçümü ise yaklaşık seksen üç bin kilometre karedir. İsviçre ise biraz daha küçük. Nüfusu yaklaşık sekiz nokta yedi milyon ve yüz ölçümü kırk bir bin kilometre karedir.
Yani Avusturya yüz ölçümü açısından İsviçre'nin neredeyse iki katı büyüklüğünde. Haritalara baktığımızda her iki ülkenin de büyük bir kısmının dağlık olduğunu görebiliyoruz. Avusturya'da doğu ve kuzey bölgelerinde daha az düz alan bulunurken İsviçre'nin büyük bölümü dağlarla kaplı. Özellikle Alp ve Jura dağları dikkat çekiyor. Şimdi gelelim doğa kıyaslamasına. Bir yandan da İsviçre'ye geçtik. Avusturya mı daha güzel, İsviçre mi? Dürüst olmak gerekirse her ikisi de kartpostallardan fırlamış gibi manzaralar sunuyor. Avusturya deyince akla hemen yeşil vadiler, görkemli dağlar ve büyüleyici göller geliyor. Zillertal Alpleri, Salzkammergut bölgesindeki berrak göller ve geniş çayırlarla doğanın kalbinde nefes almak burada mümkün. Yazın doğa yürüyüşleri, kışın ise kayak pistleriyle tam bir açık hava cenneti diyebiliriz. Ama İsviçre'de bu konuda asla geri kalmıyor. Zaten görüyorsunuz. Matterhorn gibi ikonik dağlar, Interlaken'ın muhteşem manzaraları, berrak gölleri ve kusursuz düzenlenmiş yürüyüş yolları var. İsviçre'nin doğasında insan sanki bir tabloya bakıyormuş gibi hissediyor. Üstelik Alplerin her köşesinde farklı bir güzellik sizi bekliyor. Avusturya'nın doğası daha sıcak ve samimi hissettirirken İsviçre'nin doğası daha etkileyici ve düzenli. İkisi de nefes kesici ama tercih tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizler de iki ülkenin doğası hakkındaki görüşlerinizi bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin hangi ülkenin doğasını daha çok beğendiğinizi merak ediyorum. Haksızlık olmasın diye de şunu belirtmek isterim. Şu an İsviçre görüntüleri yazdan, Avusturya görüntüleri ise sonbahardan. Sadece bu görüntülerden yola çıkaraktan kıyaslama yapmayın. Şimdi ise her iki ülkenin kısaca ekonomisini ele alacağız. Maaşlar, iş imkanları ve yaşam maliyetleri gibi konular. Göç etmeyi düşünenler için belki de en önemli konulardan biri de bu. Öncelikle maaşlardan başlayalım. İsviçre dünyadaki en yüksek maaş seviyelerine sahip ülkelerden biri. Ortalama bir çalışan aylık net altı bin ile yedi bin İsviçre frangı kazanabiliyor. Tabi bu durum sektör ve mesleğe göre değişiyor. Avusturya'da ise ortalama maaşlar daha düşük. Genellikle iki bin beş yüz ile üç bin euro civarında. Ancak bu farkı oluşturan en önemli etkenlerden biri yaşam maliyeti.
Yaşam maliyetine baktığımızda İsviçre açık ara daha pahalı. Kira, market alışverişi, ulaşım gibi temel giderler Avusturya'ya kıyasla oldukça yüksek. Özellikle Zürih ve Cenevre gibi büyük şehirlerde hayat gerçekten pahalı. Avusturya'da ise daha makul bir bütçeyle konforlu bir yaşam sürdürebilirsiniz. İş imkanlarına gelirsek İsviçre özellikle finans, teknoloji ve sağlık sektörlerinde çok güçlü. Avusturya ise turizm, mühendislik ve sanayi sektörlerinde geniş fırsatlar sunuyor. Her iki ülkede de işsizlik oranları düşük. Ancak İsviçre'de rekabet biraz daha yüksek. Çünkü nitelikli iş gücü talebi fazla. Sonuç olarak İsviçre daha yüksek maaşlar sunuyor ama yaşam maliyeti de buna paralel olarak artıyor. Avusturya ise daha dengeli bir ekonomik ortam sağlıyor. Tercih tamamen sizin yaşam tarzınıza ve beklentilerinize bağlı. Sizler de bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı zevkle okuyup cevaplıyorum. Gelelim her iki ülkenin sosyal hayatını kıyaslamaya. Bu bölümde kültürel etkinlikler, yaşam kalitesi ve günlük yaşamdan bahsedeceğiz. Avusturya kültürü denince akla hemen müzik gelir. Viyana klasik müziğin başkentidir adeta. Mozart'ın, Beethoven'ın izlerini taşıyan konser salonları, operalar, sanat galerileri ile dolu. Aynı zamanda yıl boyunca düzenlenen festivaller, karnavallar ve geleneksel kutlamalarla dolu bir sosyal yaşam var. İsviçre ise kültürel çeşitlilik açısından zengin bir mozaik. Almanca, Fransızca, İtalyanca konuşulan farklı bölgelerde her kültürün izlerini görebilirsiniz. Cenevre Film Festivali, Montreux Jazz Festivali gibi dünyaca ünlü etkinliklere de ev sahipliği yapıyor. Ayrıca doğa sporlarıyla ilgilenenler için de tam bir cennet. Kayak, bisiklet, yürüyüş aktiviteleriyle dolup taşıyor. Yaşam kalitesi açısından da iki ülkede çok yüksek standartlar sunuyor. İsviçre temizliği, düzeni ve sağlık hizmetleriyle öne çıkarken Avusturya daha rahat ve sıcak bir yaşam tarzı sunuyor. Günlük yaşamda Avusturyalılar daha sosyal, kafelerde oturup sohbet etmeyi severken İsviçre'de insanlar daha bireysel bir yaşam sürdürüyor. Her iki ülkenin de kendine has güzellikleri var. Sosyal hayat konusunda seçim yaparken kişisel ilgi alanlarınızı göz önünde bulundurmanız en doğrusu olur. Sizler de bu iki ülkenin sosyal yaşamıyla ilgili bildiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eminim birçok kişi bundan faydalanacaktır.
Gelelim göç politikaları ve yabancılar için yaşam konusundaki kıyaslamaya. Göç etmek isteyenler için de belki en önemli sorulardan biri de bu. Hangi ülkenin göç politikası daha avantajlı ve yabancı olarak nerede daha rahat edersiniz? Avusturya'nın göç politikaları A B dışında gelenler için biraz daha katı olabiliyor. Çalışma izni almak için belirli meslek niteliklere sahip olmanız gerekiyor ve Almanca bilmek büyük bir avantaj sağlıyor. Ancak Avusturya uzun vadede yerleşmek isteyenler için daha esnek hale gelebiliyor dostlar. Özellikle oturma izni aldıktan sonra vatandaşlık başvurusunda bulunmak daha kolay olabiliyor. İsviçre ise göç politikalarında oldukça seçici. İş gücü piyasası ihtiyacına göre vize ve oturum izinleri veriyor. Yüksek nitelikli iş gücüne sahip bireyler için İsviçre'de fırsatlar daha fazla. Ancak vatandaşlık almak uzun ve zorlu bir süreç. Dil bilgisi, entegrasyon seviyesi ve uzun süreli ikamet şartları aranıyor. Yabancı olarak nerede daha rahat ederseniz derseniz bu biraz da kişisel deneyimlere bağlı. Avusturya'da insanlar daha sıcakkanlı ve sosyal bağlar daha kolay kurulabiliyor. İsviçre'de ise insanlar daha mesafeli ama profesyonel ortamlar daha düzenli ve uluslararasıdır. Sonuç olarak hangi ülkenin size daha uygun olduğu beklentileriniz ve yaşam tarzına göre değişir. Gördüğünüz gibi Avusturya ve İsviçre her biri kendine özgü güzelliklerle dolu iki harika ülke. Doğası, ekonomisi, sosyal yaşamı ve göçmenler için sunduğu imkanlar açısından her ikisi de benzersiz özellikler taşıyor. Belki de en güzel yanı her iki ülkenin de aynı anda hem benzer hem de birbirinden farklı olması. Dağları, gölleri ve kültürel zenginlikleriyle birbirine yakın görünseler de sundukları yaşam tarzları ve deneyimler açısından da farklı tatlar sunuyorlar. Sonuçta mutluluğun formülü sadece bir ülkenin sundukları değil, sizin o ortamda nasıl hissettiğinizde gizli. İster Avusturya'nın sıcak, samimi atmosferinde olun, ister İsviçre'nin düzenli ve etkileyici doğasında. Önemli olan nerede kendinizi evinizde hissettiğinizdir. Unutmayın ki dostlar, her iki ülkede de mutlu olabilirsiniz. Harika anılar biriktirebilir ve yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Seçim tamamen size kalmış.
Ve şimdi geldik benim tercihime. Tüm bu karşılaştırmaların ardından ve edindiğim bireysel tecrübelerimden yola çıkaraktan benim tercihim İsviçre. Neden mi İsviçre? Öncelikle İsviçre'nin sunduğu yüksek yaşam kalitesi, temiz ve düzenli şehir yapısı beni cezbediyor. Sağlık, eğitim ve güvenlik alanlarında sunduğu imkanlar gerçekten etkileyici. Ayrıca doğasının büyüleyici güzelliği, dağların ve göllerin huzur veren atmosferi beni kendine hayran bıraktırıyor. Profesyonel anlamda İsviçre'de uluslararası bir ortamda çalışma fırsatlarının fazla olması, kültürel çeşitlilik ve farklı dillerle iç içe bir yaşam sunması beni heyecanlandırıyor. Düzenli ve planlı bir yaşam arayan biri olarak İsviçre tam bana göre diyebilirim. Ama şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Avusturya'yı gerçekten çok seviyorum. Avusturya benim için her zaman ikinci tercih olacak kadar özel bir yer. Sıcak insanları, zengin kültürel mirası ve doğanın içinde geçen o huzurlu yaşam tarzı Avusturya'yı unutulmaz kılıyor. Sonuç olarak her iki ülkede kalbimde ayrı yerlerde ama seçim yapmam gerekirse İsviçre bir adım önde. Peki ya sizin tercihiniz hangisi olurdu? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili dostlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Avusturya ve İsviçre ile ilgili sorularınızı ya da görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine seve seve cevap vereceğim. Şimdi sizleri Avusturya'nın güzel görüntüleriyle baş başa bırakmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Avusturya Ziller Vadisi'nden sevgiler, saygılar.